Gördüğüm ilk andan itibaren bunu kesinlikle sürmeliyim ve denemeliyim dediğim bir modelin yanındayız. HORWİN C R altı. İyi seyirler. Yıllarca içten yanmalı motorlar, işte piston karmaşası, egzoz sesi sevdik. Motosikleti böyle sevdik aslına bakarsanız. Ve artık o dünyanın, kirlenen dünyanın azalan doğal kaynaklarından sebepli farklı şeyler yapma telaşına giriyor üreticiler. İşte genelde araçlarda görmüş olduğumuz elektrikli üretimler artık motosikletlerde de ciddi yatırımlar yapmaya sebep oluyor. Ve hepimizin de aslında o ön yargılarını kırar cinsten oluyor bunlar. Benim elektrikli motosikletlere karşı hep bir ön yargım vardı. E, çünkü o alışılageldik ses, işte alışageldiğimiz o e, vites geçişleri vesaire olmadığı zaman nasıl olur diye hep düşünüyordum. Ta ki bu motosikleti deneyene kadar. E tabi şimdi ülkemizde çok çok ciddi yatırımlar yapılıyor motosikletlere. Çok hız motorları vesaire de yapılıyor ama elektrikli olarak. Ben ilk kez e, scooter dışında bir e, işte zincir aktarmalı bir motosiklet sürüyorum elektrikli. Hayatım boyunca her zaman işte o içten yanmalı motorlar, pistonların kargaşası vesaire derken böyle şeyleri sevmekle geçti ömrüm. Genelde tüm motosiklet severlerin de öyle olduğunu tahmin ediyorum, öyle olduğunu düşünüyorum. Elektrikli motosikletlerle ilgili ülkemizde aslında girişimci ruhu çok fazla olan insan olmadı. O yüzden e, genelde elektrikli scooter tarzı şeyleri gördük. Fakat e, gelecekte bazı şeylerin nasıl olacağını görmek artık çok zor değil. Ve bugün e, gelecekten geldiğini düşündüğüm bir motosikletle birlikteyiz. Çünkü artık gelecekte bu dünyanın kirlenmesiyle ve yakıtın daha da zor ulaşılabilir bir duruma gelmesiyle birlikte elektriğe olacak o talep daha da artıyor. Ee, ve artık bunları sık sık görmeye devam edeceğiz gibi görünüyor. Araçların, arabaların yanı sıra motosikletlere de gayet yakıştığını söyleyebilirim. Elbette ki benim de ön yargılarım vardı. İşte motorsuz, işte motosiklet mi olur? Torksuz ya da ne bileyim e, yanmasız, ateşlemesiz bir motosiklet mi olur? Sesi olmayan bir motosiklet mi olur diyordum. Ta ki bu modeli deneyene kadar.
Evet dostlar, motosiklet yüz kilometre götürüyor bir tam şarjla. üç saatte şarj oluyor. Ve yüz kilometre yolunuz var. üç saatlik şarjla. Ayrıca yüz kilometre hıza kadar da ulaşılabiliyor. Yani teknik verileri doksan sekizleri falan gösteriyor. İkinci viteste kullanıyorum ben. Ee, zincir aktarmalı motosiklet ama vites yok. Bir yeni kasalarında vitesin olduğu söyleniyor. Ülkemize gelince gezgin motor aracılığıyla yine onu da deneme fırsatı bulabilirim. Ama şu an için elimizde olan ve kullandığım motosiklet iki vites, bir şanzımana sahip değil. Şuradan vites değiştiriyoruz. İkinci viteste inanılmaz torklu ve inanılmaz keyifli. Şu an ikinci viteste kullanıyorum. E tabi birinci viteste daha ekonomik bir sürüş sunuyor bize. Ee, şehir içi çok fazla hıza ihtiyacımız olmayan yollarda kullanmamızı sağlayan bir vites. Buraya kadar tamamız. İkincisi motosikletlerin, yani HORWİN tasarımlarını takip ettim, gördüm. İnanılmaz güzel motosikletler var. İnanılmaz güzel tasarımlar var. Ve fiyat olarak şu an ülkemizde ulaşılabilecek bir fiyatta hepsi. En başta tasarımından bahsedeyim biraz size. Çünkü çok göz dolduran bir tasarımı var. Ee, Cafe Racer şeklinde tasarlanmış ve çizilmiş bir model yanımızda. Şu an Horwin'in C R altı modeli. Bu modelde en başta yine o Cafe Racer tasarımı dedim ya, yuvarlak bir far var ve o yuvarlak farda L E D ekran, L E D bir e, aydınlatma mevcut. Hem gündüz L E D'i var hem de aydınlatmaları L E D şekilde hizmet veriyor bize. Yine hemen yukarı geldiğimde burada bir yuvarlak kilometre göstergesi, kaç kilometre hızla gittiğimizi gösteren bir gösterge. Yukarıda çok yeterli bir devir göstergesi. Yine altta kaç kilometre gittiğimiz, işte trip gibi düşünün. bir ve iki vitesleri var. Onlardan da bahsedeceğim birazdan. Ee, ve yine aynı şekilde akü, yani normalde yakıtı gördüğümüz yerde akü göstergesi var. Ve hemen hemen her şeyin olduğu bir gösterge bize hizmet veriyor. Bir şase üzerinde toplanmış motosiklet arkadaşlar. Yani e, şöyle gördüğümüz gri bir şasi var. Güzel bir şasisi var. Kendini gösteren bir şasi var. Altına kapalı yere işte akülerini koymuşlar motosikletin ve kesinlikle akü gö- görüntüsü yok ve işte o kablo kalabalığı, karışıklık vesaire gibi bir şey yok motosiklette. Önde Motosikletin aküyü soğutucu bir radyatörü var arkadaşlar. Aküleri soğutması için konumlandırılmış bir radyatör var motosikletin. Tam ön, bizim klasik bildiğimiz motosikletlerin önünde olduğu gibi. Ve yine aynı şekilde motosiklette teleskopik ters maşa amortisör hizmet veriyor. Şöyle yan tarafa baktığımızda bir stator kapağı gibi bir kapak görüyoruz. Aslında içinde farklı akü zerzevatları var ama oraya bir stator kapağı yapmışlar. Gözümüzün alışık olduğu görüntüden uzaklaşmamak adına. Yine arkada bir mafsal ve işte bu Cafe Racer tasarımı dedim ya, kısa bir sele, arka mafsal daha uzun kısımda kalıyor. Ee, tekerlek görünüyor. Arka çamur sıyırıcı led farla hizmet veriyor. Aynalar yine yuvarlak, alışık olduğumuz bir ayna. Görüntüsü arkayı göstermesi çok güzel. Yağ haznesi var. Ön arka disk fren var. Ön çift kaliper, arka çift kaliper disk fren var ve arkadaşlar motosiklet, motosiklet zincir aktarmalı bir motosiklet. Yani e, o alışa geldiğimiz arka tekere işte böyle bir akü gücünü yükleyeyim de işte konvektör deniliyor ona. O konvektörü arka tekere yükleyeyim. O arka tekerin gücüyle motosiklet e, komple gitmeye çalışsın gibi bir şey değil. Güç yine önde, önde o gücü üretiyor. Dişliler aracılığıyla arka tekeri döndürüyor ve bildiğimiz motosiklet sürüyoruz. Yani ön tarafta motor yerine bir aküyle ciğeri şişirilmiş bir motosiklet sürüyoruz arkadaşlar. Ve gerçekten muazzam bir gidişi var. Motosikletin sol tarafta tabi vites olmadığı için e, pek boş vites yeri yok ve solda debriyaj yok. Hemen şöyle sağa geleyim. Sağda bir ve iki yazıyor arkadaşlar kontrollerde. bir ve ikinci vitesi var bu motosikletin. Bu da şu demek oluyor. Birinci viteste daha ekonomik sürüş, yani e, aküden, elektrikten tasarruf edilebilecek bir sürüş tarzı var. İkinci viteste de e, multi torque, yani motosikletin tüm gücünün başlangıçtan sona kadar elimizin altında olabileceği bir gidiş bizi bekliyor.
Tekrar kalktın. Hadi biri alalım biraz da. Ekonomik elektrik tüketimini sağlayalım. Evet, birde de biraz daha torku kısıtlanmış. Biraz daha böyle musmul ev çocuğu, söz dinleyen ev çocuğu modeline geliyor motosiklet. İnanın çok hoşuma gitti. Yani hani şeffaf şekilde anlatmaya çalışacağım size. Ama ilk defa bir motosikleti hani sürerken acaba eksilerden neyi koyayım diye düşünüyorum. Çünkü hani fiyatı ve amacı düşünülecek olursa inanın harika ya. Harika yani. <laughs> Neyini kötü diyeyim ki? Yani malzeme kalitesinden falan bahsederim size birazdan ama şehir içi o kadar keyifli ki arkadaşlar. Ha, şehirler arası da yaparsınız yüz kilometre. yetmişle gitseniz, seksenle gitseniz bir yere yüz kilometre inanılmaz keyifli olur. Ve yakıt derdiniz olmaz bu devirde yani. kırk liraları bulacak yakıt neredeyse. Baksanıza. Ve şu an birdeyim yani.
<laughs> İkiye aldım, scooter'ı yendim. <laughs> Ee, bu arada acayip ilgi çekiyor alet. İnanın çok keyifli. doksan yedi. Hadi doksan sekizi gör be. Hadi gör doksan sekiz. Evet, bir reis de sollayalım elektriklimizde.
Yine sol taraftaki kontrollerde uzun kısa sağ ve sol sinyal ve kornası yer alıyor. Motosiklette e, dörtlü düğmesi yok. Onun dışında malzeme kalitesi, HORWİN bir Çin menşeli bir motosiklet. Şu an yanımda bulunan bir motosiklet. E, motosikletin ürün kalitesinden şöyle bahsedebilirim size arkadaşlar. Bazı yerleri var. Gerçekten çok çok güzel. Yani şöyle baktığımda kaynak kalitesi, şasisi ya da işte ne bileyim e, karmaşasının olmamayışı kesinlikle bir Çin'den çok çok uzak, uz, uzak tarafta kalıyor. İşte bu mafsal vesaire, e, mesnet çok güzel. Fakat bazı yerlerde elbette e, sınırları geçemiyor. Sınırları çerçevesinde üretim yapıyor hala. E şimdi motosikletin dışarıdan baktığımızda sedefli çok güzel bir rengi var. Boya kalitesi de çok güzel. Ama plastik kalitesi tartışılır. Yani e, benim sevmediğim tarafta diyebilirim size en azından. E, tasarıma devam ederken şuradan şeyden de bahsedeyim arkadaşlar. Depo var bakın motosiklette. Güzel, dizle de böyle adam gibi oturmada tutulabilecek bir depo. E, bu deponun içinde tabii yakıt yok. Akü de altta olduğu için içi boş. Burası açılıp motosikletin bir U S B kablosu var. İşte U S B girişi var. Telefonunuzu şarj etmelik ve bunun içinde komple bagaj var arkadaşlar. Komple şu gördüğünüz alan bagaj ve inanın e, yeteri kadar malzeme içine alıyor motosiklet. yüz kilometre götürüyor bizi e, ve yüz kilometre hıza kadar çıkabiliyor. doksan sekizleri gördüm e, şehir içinde. yüz kilometre hıza ve inanılmaz o elektriğin gücüyle kontrolsüzce çıkıyor. E, ve motosiklet bu şekilde bize kompakt şekilde bir hizmet vermeye çalışıyor. Motosiklette ön arka kemik jant var. Dubleks lastikler. E tabi Çin malı lastikler var. Bildiğiniz naylon. Biraz da dişli yapmışlar o Cafe Racer görüntüsüne gitsin diye lastikler. Aslında yol arazi lastiği karışık bir lastik ama e, biraz kendimi zorladım motosikleti sürerken. Virajlarda kaçmalar oldu.
Ön lastik biraz böyle hop hop hop. Ön lastik güven vermiyor. Taş.
Ee, yani çok güven veren bir lastik değil. Değiştirirseniz size fayda sağlayacağını düşünüyorum lastiklerin. Frenler ön arka disk dedik. Frenlemeleri arkadaşlar sert tarafta motosikletin. A B S yok motosiklette. E tabi yüz kilometrelere de çıkıyor aslında, olsa iyi olurdu. Ee, sert tarafta kalıyor frenler. Basınca etkisini gösteriyor evet ama e, o ilk hissiyatı motosikletin biraz sert tarafta kalıyor ve yumuşak amortisörleri var. Ön arka helezonları yumuşak olduğu için sönümlemelerle birlikte o fren biraz etkisini yitiriyor gibi olabilir. Ama şehir içi kullanımlarda yeteri kadar size hizmet vereceğini düşünüyorum. Motosiklet bir şarj adaptörüyle şarj oluyor yine. Şurada hemen sol tarafta bir şarj girişi var. Oradan bağlayıp motosikleti üç saat içinde şarj edebiliyorsunuz. üç saatte şarjı tamamlanıyor motosikletin arkadaşlar. Ve çok güzel bir anahtarı var motosikletin. Araç, ara, araba anahtarı gibi diyeyim size, sustalı şöyle. Ee, o da cebinizde, elinizde kaliteli bir şeyin olduğunu hissettiriyor sizlere. Evet, tabi motosiklet e, elektrikli olunca alarmı da kendi yanında bize veriyor ve motosiklet kendinden alarmlı oluyor. Bu bizi bir uyarı sesi, sonrasında ötüyor zaten alarm ve kontağı açtığımızda bu alarm kendiliğinden yok oluyor. Şimdi kontağı açınca çok farklı bir şeyle karşılaştım. Şöyle bir e, doksan beşlere iki binlere gitmedim değil. Windows X P açılış ve kapanış sesi var motosiklette arkadaşlar. <laughs> Ve yani alışık olmadığım için biraz garip geldi. Ama bu bize gelecekten bir mesaj olduğunu düşünüyorum. E, motosiklet işte daha çok bilgisayara dönecek, daha çok e, teknoloji barındıracak gibi mesajlar veriyor gibi geldi bana. Boyum bir yetmiş altı ve ayak topuklarıma kadar basabiliyorum motosiklete. Herhangi bir sıkıntı yaşamıyorum kontrollerde. Amortisörlerinden bahsedeyim arkadaşlar. Ters teleskopik maşa amortisör dedim. Ön tarafta, arkada da monoşok. Amortisörler e, biraz yumuşak kısımda. Yani e, virajlarda vesaire biraz e, o yumuşaklığının dezavantajlarını yaşıyorsunuz ama şehir içinde gayet iyi ve konforlu bir sürüş sunuyor bize bu motosiklet arkadaşlar. Onun dışında kesinlikle işte böyle bir Çin mallarında o beklediğimiz sağa sola sapma bilmem ne olaylarıyla karşı karşıya gelmedim. Ee, gayet dinamik, gayet çizgisinde gidiyor. O noktada da bir sıkıntımız yok. Makine yokuşlarda gayet mutlu ediyor. Öyle bir e, motosiklet çıkar mı ya da kalır mı gibi bir düşünceye bile kapılmıyorsunuz. Peki bunu artçıyla yaparsak nasıl oluyor? Onu da denedik. Artçıyla yaptığımızda bunu birinci viteste biraz e, böyle bir ev çocuğu gibi böyle bir usul usul çıkıyor. Bir sıkıntısı yok. Yine çıkıyor, yine uzuyor ama öyle bir yavaştan gidiyor. İkinci viteste bunu yaptığımızda kesinlikle kalır mıyım diye düşündürmüyor bile. Full tork yukarı çıkıyor ve his, yokuşta olduğunuzu bile hissettirmiyor. Artçı ne yapıyor bu alette? Artçı e, birincisi şu sisi bara çok dua etti indikten sonra. E, çok e, gerekli bir şey olduğunu söyledi bu alette. Fakat e, artçı varken Ben biraz mutsuzdum. Çünkü tam omuriliğimde şöyle bir altı santimlik iz oluştu. Çünkü iç içe gittik. Artçılı binmemeyi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Ee, çok ihtiyacınız olmazsa, çok da e, muhtaç kalmazsanız. Bu motosiklet tek kişiyle çok daha ideal. Makina yüz yedi kilo altı nokta iki K W güç üretiyor. Ve ikinci vites diyorum ya, bu ikinci modülü var bunun. Orada inanılmaz keyifli bir tork sağlıyor bize bu güç. Ve inanın arkadaşlar, e, üzer-, neyin üzerinizde olduğunu bir düşündürüyor alet. Ayrıca şu an ülkede yüz otuz bin bandında. E, üzerindeyken şunları gerçekten düşündüm. Artan yakıt maliyetleri ve teknik arıza masrafları, yani gerçekten ikinci motor veya alıp başlayacağınız bir motor olarak çok çok ideal gelebilir size ve artı hiçbir maliyetiniz olmayacaktır. Şundan da bahsedeyim. Motosikleti İsotlar Grup adı altında satılıyor. İsotlar Grup adı altında bulabiliyorsunuz. Şu an yanımdaki motor HORWİN C R altı, e, Gezgin Motor Adana'nın katkılarıyla sizlerin karşısında, onların sponsorluğuyla sizlere tanıtma fırsatım oldu. Ve gidip motosikleti yakından Gezgin Moto Adana'da inceleyebilirsiniz. Merak ettiğiniz her soruya da cevap verip size yardımcı olacaklarını düşünüyorum. yüz otuz bir bin bandında e, çok fazla bir seçenek yok şu an. Ve e, teknolojiye ayak uydurmak, farklı bir deneyim yaşamak, farklı heyecanlar keşfetmek, o rüzgarı gerçekten sadece rüzgar olarak hissetmek istiyorsanız en az bir kere alıp bineceğiniz bir alet, binmek isteyeceğiniz bir alet. Ve işin kötüsü aldıktan sonra tekrar eski motosikletleri merak edip tekrar eski motosikletlere dönmek ister misiniz? O konuda biraz şüphedeyim. Ee, en az bir kere deneyin. Beğenip abone olmayı unutmayın. İki tekerlerle kalın. Motorperest'le kalın. Hoşça kalın.
Oğlum sen nesin ya? <laughs> Nasıl bir aletsin sen? Harbi mükemmel ya. Yani abi yok bak vites derdin de yok. Duruyorsun arka frenle. Durdun. Ayaklarını koydun. Bitti.